Du da da du da du da du da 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 du da du da du da du da du da da du da du da ba du da du da du ba du da ba du ba du da du da. Herkese merhaba. Açık Dürüst'e hoş geldiniz. Ben Dali Hoka. Hakikati anlatmaya başlıyorum. Hazır olalım. Ha, bugün sahte ışık kavramından biraz bahsetmeye karar verdim. Aslında e, daha derinlemesine ele alınması gereken bir konu sanırım. E, ve yine de elimden geleni yapacağım. Hmm. Şimdi ışık, e, bilgi ve e, sevgiyi sembolize ediyor. Hatta bunun ta kendisi, yani karanlık, cehalet, bilinmezlik, ışık, bilgi ve e, sevgi. Çünkü insan bilmediği şeyden korkuyor ayrıca ve tanıdıkça seviyor her şeyi. Hmm. Şimdi buna rağmen hmm, bir e, şeytan ayrıntıda gizlidir diye bir e, laf var. Hmm. Aa, boşuna değil. E, çünkü yani hiç kimse, hiçbir insan düpedüz göz göre göre, bile bile e, bir e, kötülük yapmıyor. İnsan doğasında çok sakin, e, yani böyle dışarıdan dürtüklemediğinde <laughs> aslında barışçıl, çok şirin, sevecen bir varlık. Öyle vahşi bir hayvan değil, insan bir hayvan değil aslında. E, bir bedeni, hareket eden bir bedeni olmasına rağmen e, başka bir şeyiz, başka bir varlığız yani. E, e, o, dolayısıyla hani kendi kendimize öyle dur bakayım şuradan bir kötülük yapayım diye öyle bir yapımız yok. <laughs> Fakat e, işte sahte ışık burada devreye giriyor. E, aslında ışık aydınlatan bir şeyken o kadar aydınlatıyor gibi görünen ve ama e, çaktırmadan e, insanın e, rotasını kaydıran E, bir takım e, ışık kaynakları var diyelim. E, şimdi bununla da ilgili güzel bir benzetme yapıyorlar. Bir e, gemi veya bir uçağın e, rotası var ve nereye gideceği belli. Ona göre bir hiza alıyor kendine. Fakat yol uzun. Yani bir derece bile bir tarafa kaysa İstanbul'a gideceğim <laughs> derken kendini e, Erzurum'da bulabilir. E, sahte ışığın da etkisi biraz öyle. Nedir mesela? E, erdemler konusu, yani birkaç örnek e, düşündüm. E, erdemler mesela temizlik. Temizlik aslında e, yani harika bir şey. E, son derece faydalı, işte insanı sağlıklı tutuyor veya e, hastalığını da iyileştirme gücü var. Bu ışık. Şimdi bunun sahte ışık hali e, kantarın topuzunun kaydığı, bu ev temizleyeceğim diye kendini e, hasta hale getiren, e, ne kadar temizlerse temizlesin bir türlü e, temizlenmiş hissetmeyen insan modeli mesela. Buna, bu sahte ışığın bir örneği olabilir. E, veya hmm, bir başka örnek, e, e, insanı koruyor gibi görünen bir takım kişi ya da kurumlar mesela e, aslında koruyucu nitelik e, bir ışık ve faydalı bir nitelikken e, biraz fazla e, koruyucu hale gelip insanı mahkum hale, e, kendine mahkum hale getirme e, haline dönüşünce sahte ışık, yani bir ışık e, form değiştirmiş sahte ışığa da dönüşebiliyor veya bir ilişki e, aslında insanın e, işte hayatta tek başına yapmakta zorlandığı konularda ona destek olabilecekken e, kendine bağımlı hale getirdiği e, bir yapıya dönerse eğer yine aslında özünde e, ışık e, gibi görünen ve ama e, bir sahte ışığa dönüşmüş bir e, faydalı olmaktan çok zararlı hale gelmiş bir e, kaynak e, denebilir. E, uyanık olmak gerekiyor. Tartım e, gücümüzü e, kullanmamız gerekiyor sürekli. E, özellikle şimdi bu ruhani konularda e, bir yükselme söz konusu.
He, hatta yani çoğu zaman bile diyebilirim, iyi bir şey yapayım derken kaş yaparken göz çıkarmak denen <clears throat> bir tehlikesi de var bu işlerin. E, faydalı olacağım derken korkutmak mesela, e, korkutucu olmak e, veya e, bu e, yani kaynağı e, sağlam bir yerden gelen ve aslında aydınlatıcı ve faydalı bir e, ışığı birazcık e, rotasını değiştirip e, korkutucu veya insanın kendinden şüphe etmesine yol açan veya e, Yaradan'ın e, inayetinden şüphe etmesine yol açacağı veya kendine bağımlı hale getirdiği e, bir takım formatlara sokmasına e, sahte ışık diyebiliriz. E, uyanık olmak dediğim gibi ve hep uyanık olmak. E, sürekli şüpheci olmak değil ama uyanık olmak ve sezgilere güvenmek. E, burası, e, her şeyi burada tarttığımızda doğru cevap hep burada. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Sizinle bir boyutta buluşabilmiş olmak benim için bir onur. E, çıplak ayak toprağa basmayı, bol su içmeyi ve hmm, nefesi kullanarak, nefesi bilinçli bir şekilde kullanarak sıkışmış enerjileri e, ferahlatmayı, hmm, karanlıkları aydınlatmayı ve kendi ruh halinizi hmm, toparlamayı hatırlayın, hatırlayalım. Bugün biraz baskı var üstümde. Hayırdır inşallah. Bu da geçer. Çünkü her şey geçici. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.